Evet Volkan'cığım merhaba. Ee, bize kız, kısaca kendini tanıtır mısın?
Merhabalar Belma Hanım.
Yapmakta olduğun işi ve şirketinden biraz bahseder misin?
Tabii ki. Ee, ben Ahmet Volkan Akalp, avukatım. Ee, yaklaşık e, mesleğimde onuncu yılındayım. Bir hukuk bürom var kendime ait. Çalışan ekibim var. Ben bu hukuk bürosuyla e, şirketlere iş hukuku, ticaret hukuku, marka patent ve icra alanında e, hukuki danışmanlıklar veriyorum. E, işte bu noktada önleyici hukuk hizmeti veriyoruz aslında daha yoğun. Yani işte firmaların e, tabii bizle tanışmaları mevcut problemleriyle oluyor ama sonrasında problem yaşamamaları için biz kendileriyle dirsek temas halinde oluyoruz. Ee, her an e, problemleri daha oluşmadan, daha sözleşme aşamasında, anlaşma aşamasındayken e, ortaya çıkabilecek problemleri kendilerine iletip bu noktada belli defanslar, belli savunmalarla e, firmaların işletmelerini raylarında devam ettirebilmeleri için onlara destek oluyoruz diyelim yani. Bizim yaptığımız iş bu. E, bunu yaparken de işte e, tabii bir hukuk bürosuyla bir avukatla müvekkil arasındaki en büyük dertlerden bir tanesi iletişim problemi. Biz bu problemi de aylık e, raporlar atarak e, ortadan kaldırıyoruz. Böylece daha e, şeffaf bir e, hukuk anlayışını sürdürmeye gayret ediyoruz.
Farkımız bu diyorsun yani.
Yani. Evet, kendi ofisimizde bunu yapmaya çalışıyoruz yani. E, ekip ekibimizle iç içeyiz.
Süper.
Daima e, hani e, departmanlar arası herhangi bir bilgi kaybı olmuyor. E, hızlı bir şekilde aksiyon alabiliyoruz. Bu noktada müvekkil de zaten e, işlemlerinin hızlı olmasını talep ediyor. Biz bu hızı bu şekilde sağlıyoruz yani kendilerine. E, benim durumum bu. Fenerbahçeliyim. otuz üç yaşındayım. <laughs> Bakırköy'de oturuyorum.
<laughs>
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Vay süper. Peki ActionCOAch'la ne zaman, e, nasıl tanıştın? Hangi hizmeti almıştın? Hangi programdan faydalanmıştın?
Şimdi ben Action Coach'la e, üyesi olduğum e, B N I sayesinde tanıştım. E, bir toplantıda bizim toplantımıza misafir olarak gelen Belma Hanım, Belma Öztürk Gürsoy sayesinde e, Ocak iki bin on dokuzda e, Action Coach'la Action Coach'la evet, Action Coach'la tanıştım.
Vay, bayağı kronolojik olarak da biliniyor. Harika.
E, sağ olsun Belma Hanım da e, herhalde böyle bizim şeyimizi gördü, heyecanımızı fark etti herhalde. E, bizi bu noktada e, hani nasıl bir çalışma yap-, yani biz artık şey yaptık herhalde o dönem. E, ama Belma Hanım sayesinde Action Coach'la tanıştık diyelim sonuç olarak. E, hayatımızda herhalde ondan sonrasında epey bir e, değişti. E, iş yaşı yapım, yap, iş yapışımıza bakış açımız değişti. Ondan sonra büyük kurumlar...
Hangi programa e, girmiştin Volkan? Hangi programdan faydalanmıştın?
Ha şöyle, ben e, hem e, Action Club'dan, Patronlar Akademisi'nden e, şey yaptım, e, dahil olmuştum. Herhalde iki üç aylık bir e, programda öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
E, bir de şey, bu Action Coach'un doksan günlük planlama toplantıları oluyor.
Hı hı.
E, herhalde bir üç dört kere de onlara dahil oldum, onlara katıldım.
Hı hı.
E, yani bu herhalde bunları aldım diye hatırlıyorum. Tabii bunların içeriğini anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama
Yok, hayır, hayır, gayet güzel. Teşekkür ederim.
ben, ben gayet verimli geçtiğini düşünüyorum bu yaptığımız, aldığımız eğitimlerin.
O zaman tam da bu soruyu soracağım şimdi sana. Action Coach'la çalışmaya başladıktan sonra şirketinde neler değişti?
Yani pek Action Coach'taki e, aldığımız eğitimlerin bir hukuk bürosuna enjekt, yani e, konjüktür böyle oraya uygulanması diyelim, e, çok mümkün değil gibi gözüküyordu. Yani bir hukuk bürosunda sürdürülebilir olmak, işte sen olmasan da şirketinin devam edecek hale gelmesi falan çok mümkün gözükmüyordu yani. Ee, en başta hani bunun benim için şey olduğunu düşündüm. Ya herhalde yani yok bu Action, Action Coach, işte Action, işte bizim patronun akademisi, burada aldığım eğitimler yok ya galiba bize uymaz falan diye düşünüyordum. Sonra ama e, baktım ki yok, yani aslında gayet böyle kreatif düşünürsem aslında benim işime de gayet uygulanabilir e, gibi düşündüm. E, bunu fark ettim. E, şöyle değişim oldu. Mesela ben Action Coach'la tanışana kadar her gün işime kravat, ceket, pantolon, yaz, kış, bütün Ağustos sıcağında kravatımı çıkartmadan, ceketimi çıkartmadan gelirdim. Şimdi tişörtle böyle ofisime geliyorum.
<laughs> Böyle bir şey anlattığınızı hatırlamıyorum ama enteresan.
Ondan sonra e, <laughs>
Bu senin yaratıcılığından kaynaklı zannediyorum.
yo şöyle e, <laughs> yani bunu şu anlamda söyleyeceğim.
<laughs>
Yani işin tekniğini çözdükten sonra ya, hmm, çok da elbisenin çok bir önemi kalmıyor yani. Daha kendinize vakit ayırabiliyorsunuz.
Güzel, evet.
Daha böyle işte tişört giyebiliyorsunuz. Mesela şu an altında şort var, siz görmüyorsunuz bunu falan yani.
Evet. <laughs>
<laughs> Ondan sonra ama şöyle oldu tabii ki. E, biraz daha işin ciddi kısmı. Yani bu gözle görülür değişim. E, gözle görülmez ama çalıştığınızda fark edeceğiniz bir takım değişiklikler oldu. E, şimdi mesela e, eskiden bütün işi ben yapardım. Dolayısıyla da e, çalışanlarıma da iş verdiğim zaman yine işin peşinden ben koşardım. Ve e, ben kendime vakit ayıramazdım yani. Dolayısıyla işin her tarafında ben vardım ve ilk Action Coach'la tanıştığımda her tarafımdan zannediyorum iplerle bağlanmış gibi hissediyordum kendimi. E, nefes alabileceğim bir vakit yoktu, olmuyordu.
Telefon hiç susmuyordu, ben bunu hatırlıyorum. Değil mi?
Telefonum hiç susmuyordu. Evet, aynen öyle. E, Bir de yani benim enerjim olmazsa sanki, yani ben olmazsam sanki her şey bitecekmiş, batacakmış gibi bir durum söz konusuydu. Yani atıyorum benim bacağım kırılsa herhalde, yani bir, bir ay falan iş yerine gelmesem herhalde çok büyük sıkıntıya girerdim yani. Müşterileri kaybederdim gibi bir çalışma sistemimiz vardı. Aslında olmayan bir sistem. Ben adına sistem diyorum ama sistem yokmuş yani. Ondan sonra. Fakat Action Coach'la tanıştıktan sonra tabii şimdi e, ofisimizdeki herkes görevini biliyor, yetkisini biliyor. Ondan sonra bir takım e, müvekkillerle e, ya da işte müşterilerimizle nasıl konuşacağımız artık belli bir formatı var. İşte kendi içimizde bir etik anlayışımız var. E, belli çalışma prensiplerimiz var. E, birbirimize karşı daha hoşgörülüyüz, daha saygılıyız, daha iç içeyiz. Ondan sonra birlikte etkinlikler düzenliyoruz. E, müşterilerimizin e, isteklerini onlar istemese de daha mesela kendimize katmaya başladık. Yani bir müşterimizin bizden talep ettiği belli şeyler var mesela. Biz onların talep etmediklerinin de fazlasını veriyoruz. Talep ettiklerinin de fazlasını veriyoruz. Böylece aslında kendimizi vazgeçilmez olmaya <laughs> getir, durumuna, konjektürüne getiriyoruz yani.
Harika. Süper.
Ee, başka tabii daha şeyiz artık. E, nakit akışımıza daha hakimiz. Ondan sonra işte hmm, evet, rakamlarımıza hakimiz, faturalamaya hakimiz.
Rakamlarımıza hakimiz değil mi? <laughs> Süper, süper.
Ee, orada yani müvekkil firmalarda görüşeceğimiz kişilerle daha sıcak, daha samimi irtibatlarımız oluyor. İşte e, müşterilerimizden, e, müvekkillerimizden yeni müşteriler talep etmeyi öğrendik mesela. İşimizi geliştirme adına. Benim yapamadığım bir şeydi yani. Artık yapıyorum. <laughs> Yani yani aynen öyle yani.
Her şey mümkün.
Niye niye iş varsa neden kaçalım ki yani? Neden istemeyelim yani? İstesek ne kaybedeceğiz?
Onlar niye istemesin bir de değil mi?
Yani ne, ne, yani ne kaybedeceğiz?
Sonuçta onlar niye istemesin?
E aynen öyle. Onlar niye istemesin gerçekten? Çünkü verdiğimiz bir hizmet var. Bence bunu herkes faydalanmalı. Çünkü bize gelenleri ben görüyorum mesela. E, müvekkil olarak gelenleri. Ya avukatıyla bir sürü problemler yaşamış. Ben diyorum ki ya böyle hizmet verenler de mi var? Yani böyle uygulamaları görünce de diyorum ki yazık insanlara yani.
Hı hı.
Dolayısıyla hani onların da bence hani belki aynı paralara çok fazla daha fazla para ödemeden ama daha iyi hizmet almaları mümkünken neden almasınlar yani.
Hı hı.
Velhasıl e, böyle Action Coach'un bize kattığı çok güzel şeyler var. Yani ben artık kendime daha fazla zaman ayırabiliyorum mesela iş yerimde. E, daha iyi oldu diyebilirim yani. Yani
Harika. Ben de şunu söyleyeyim kendi adıma. Sonuçta bu tür programlara e, ilk tanışma aşamasında acaba gerçekten işe yarıyor mu, işe yarar mı? Ya da e, hani bu bir eğitim programı gözüyle bakan e, kişiler var doğal olarak, gayet doğal. Sen şu açıdan çok güzel bir örneksin. Sadece dinlemek ve o an için işte onun rüzgarına kapılıp kapıdan çıkıp sonra normal hayatına dönmediğin için şu an bunları anlatıyorsun. E, hep bizim söylediğimiz sadece işte kelimeler kışkırtır. E, fakat aslında aksiyonlar hani gerçeğe dönüştürür. Sen aksiyona geçen ve bunu başaran bir kişisin. E, bu açıdan ben de tebrik ediyorum. E, buna vesile olduğum için de mutlu hissediyorum gerçekten. Yani senin sana bağlı olmayan bir işletmeyi kurma adına bu aksiyonu almış olman ve sonuç almış olman e, zaten bizim bu programları düzenleme sebebimiz. E, bu vesileyle ben de hem teşekkür ediyorum hakkını verdiğin için hem de tebrik ediyorum.
Vallahi sağ olun, ben teşekkür ederim. Yani siz dediğim gibi benim hayatımda çok büyük değişime sebep oldunuz yani. Ben hem bizatihi şahsınız adına hem de yani şirketiniz ActionCOACH adına bunu söylemekten hani çok memnuniyet duyuyorum yani. Dediğim gibi ben hayatımın yani on dokuz senesi, dokuz sene, dokuz buçuk senesi her gün ama her gün o takım elbise ve kravatla geziyordum. Bakın ben son bir yıldır tişörtle geziyorum ya. Yani bu mükemmel bir şey yani ve inanmazsınız şöyle bir şey var.
<laughs>
Şimdi şunu yıkmayı başardık diye düşünüyorum. Ee, bizim kültürümüzde insanlar giyindikleriyle karşılanır, söyledikleriyle uğurlanır diye bir söz vardı yani.
Evet.
Ee, fakat çok enteresan bir şeye şahit oluyoruz burada mesela. Müvekkiller geliyorlar. Birilerinin tavsiyesiyle geliyorlar tabii. Yani hani bizi bilmeden gelmiyorlar yani. Genelde avukatlıkta böyledir. Yani birilerinin tavsiyesiyle gelir.
Referans önemli. Tabii.
Referans önemlidir. Ama gelip de böyle önce e, işte böyle bir geliyorlar, böyle bir önce hakikaten bir dumur oluyor. Yani kültürün onlara verdiği bir şey var. Bir ön yargı var. Aa bu ne ya böyle hani tişörtlü falan. Ama sonra oturup konuşmaya başlayınca hemen böyle çok o enerjiyi hemen almaya başlayınca bu sefer diyor ki ya diyor siz diyor ne kadar eğlenceli bir hukuk. <laughs> Ben hiç hukuku böyle düşünmemiştim diyor adam yani.
<laughs>
Tamam diyor ya benim istediğim kişi sizmişsiniz diyor yani. Benim çalışacağım hukuk bürosu böyle bir büro diyor yani. Çok eğlenceli ayrılıyorlar buradan. Ee, sonra yani işleri de böyle tamamlanıyor. Giderken de böyle çok teşekkür ediyorlar. Beni etraflarına ben istemesem de anlatmaya başlıyorlar yani. Çılgın gibi. Ya şöyle bir avukat var genç yani böyle böyle bir şeyler yapıyorlar falan çok acayip falan deyip dönüp dönüp geliyorlar sonra yani.
Süper. O zaman son sorumu sorayım. Ee, diğer işletme sahiplerine tavsiye ediyor musun?
Buyurun. Şimdi diğer işletme sahiplerine kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu yönden tavsiye ediyorum. Ee, şimdi bizim e, yani biz özellikle Türkiye açısından bakıldığında biraz da e, muhafazakar bir e, kültürde yetiştik. Biraz daha İslami bir kültürde yetiştik. İşte kader anlayışı biraz daha hakim bir kültürde yetiştik.
E, ama e, şunu unutmamaları gerekiyor. Ticaret, yani biraz İslami pencereden cevap vereceğim ben buna. E, ticaret bizim peygamber mesleğimizdir. Yani inandığımız, e, hani eğer Müslümanlığa inanıyorlarsa e, peygamber mesleğidir. İnanmıyorlarsa da en karlı mesleklerden biridir. Ondan sonra.
<laughs>
Dolayısıyla bunu e, yani bir kader anlayışıyla e, işte ya olursa olur, olmazsa olmaz bir kuru yemişçi edasıyla müşteri gelirse gelir, gelmezse gelmez bir, bir mantıkla yürütmeleri devrinin e, sona erdiğini açık yürekle söylemeliyim yani. Ondan sonra öyle bir devir, o devir yok artık. O devir kapandı yani.
Hı hı. Hı hı.
İşletmenizin pazarlamasına, satışına, ondan sonra işte iş geliştirmesine, personelle ilişkilerine, artık bunların hepsi önemli. Onunla network geliştirmek çok önemli. Dolayısıyla eğer işlerini büyütmek, geliştirmek istiyorlarsa, kafalarında işleriyle ilgili bir hayalleri varsa öncelikle, bu çok önemli yani. Hayalleri yoksa zaten bunları düşünmezler yani.
Evet, evet.
Önemli olan işleriyle ilgili bir hayallerinin olması. Eğer bir hayalleri varsa ve hayallerine ulaşmak için kendilerine bir yol çizmek ama bu yolu da nasıl çizebileceklerini bilmemek durumunda iseler, e, ActionCOAch'la tanışsınlar, e, eğitimlerine katılsınlar, ticaretin sistemi neymiş, taktiği neymiş, yol haritası neymiş görsünler. Sonra adım adım hedeflerine ilerlesinler. Benim söyleyeceğim bu kadar yani.
Harikasın. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.